Herkese selamünaleyküm. Arkadaşlar, geçen senelerde yaptığım bir hatanın bedelini bu ağacı kurutarak gördük. Bu hatayı sizin tekrarlamamanız için bu videoyu çekmeye lüzum gördüm. Bu Angelica cinsi bir erik, yaklaşık 3 yaşında. Ben bunu diktikten sonra 3 yaşında meyve verdi. Meyvelerini verdikten sonra da ağaç solmaya ve kurumaya başladı. Ben bu yıl ağaçların köklerine kuyu açmaya çalışırken hatamı gördüm. Sizinle de paylaşmak istedim. Siz de bu hatayı yapmayın. Fidan aldığınız zaman fidanın aşılı kısmından yukarıda dikmeniz gerekiyor. Yani aşı kısmı açıkta olması lazım. Toprak içerisinde kalmaması lazım. Ben bunu ilk diktiğimde dikkat etmiştim. Ancak şuraya cizi yanmıştık şu bölgeden sebze ekerken. Bu cizinin sırtı bu aşıyı kapatmış ve şu bölgeden içeriye gövde kurdu girerek ağacın aşı kısmını tamamen kurutmasına sebep olmuş. Gördüğünüz gibi anaç kısmından 3-5 tane filiz sürmüş. Bu filizlerden bir tanesini çıkartacağım. Ağacın diğer kısmını keseceğim. Çıkan filizler büyüdükten sonra da üzerine tekrar aşı yapmaya çalışacağım. Bu hatanın bedeli yaklaşık 3 yıllık bir emeğin çöpe gitmesine sebep oldu. Siz de bu hatayı yapmayın. Yani fidanlarda aşılı kısmı toprak yüzeyinde bırakmasına özen gösterin. Herkese teşekkür ederim. İyi günler.